Evet, Mega kumbara kasıyorum part 2. Arkadaşlar bu part 2. Part 1 izlemeden part 2'yi izlemeyin. Çünkü bir şey anlamazsınız. Kanalımda var part 2. Yani part 1 var. Evet. O bir dakika. Sıkıntı. Aramıza kimse giremez benim o. Tamam. Ulti dolduruyorum arkadaşlar yani. Ya of ya. Bunlar niye bu kadar kötü oynuyor anlamadım ki. Oha. Oha yani oha. Uf. Neyse. Sıkıntı değil. Bu maç bizde herhalde. Squeak bayağı iyi oynuyor ama işte geriye kaçmasam daha iyi olur. Maşallah. Squeak'in aksesuarı da bir iyiymiş ama. Duvara yapıştır, aynen öyle. Duvara yapıştırarak vur. Hadi ya. <laughs> Ultiyi boşalt. Tamam tamam. Bu bizde tamam. <clears throat> Şuraya doğru gideyim de şimdi ulti atar. Aynen. Biraz sıkıntılıyız. Ama sorun değil. Tamam. Bir tane daha yapışırdı. Neyse tamam. Uğraşmayacağım ben onunla. Şu şekilde ulti.
Tamam, orayı açtım ben. Hayır. Ne oluyor lan? Yapıştı bir tane. Tamam. Dislike'ımızı atalım da çıldırın. Güzel. Evet, kutu denler. Kaç kaldı? Kaç bilet var? Tamam ya. Nam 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 nam. Hadi bakalım. Bu sefer şey oynayasım var. Finx oynayasım var. Oo, Cordelius var ama yani bilmiyorum. Oynayabileceksen seç yani. Evet, bakalım. Zorlamaz belki. Birazcık zorlanırız ama. Şöyle. Finx'in ultisi dolunca Finx yani yenilmez oluyor. Biraz sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Oo, helal, helal, helal değil. Helal, helal, helal değil, helal. <laughs> Helal değil. <laughs> Dilim dolandı vallahi diyorum ya. Tamam. Şuraya doğru bir tane şey yaptım. Bana vuramazlar artık. Yeah, yeah, yeah. Aa, vurdular. Uf. Finx oynamasaydık keşke. Evet. <laughs> Poco seçseydim ya. Niye biz Poco seçmedik ya? Hayır. Cordelius hadi. Tamam. Şimdi. Topu alalım. Şuraya atalım. Ya bunlar salak ya. Of. Hadi Rico ya. Abi şu Edgar'ın da hep şey geliyor ya, ultisi geliyor. Tamam. Şu, ah yine gitti. Neyse.
Aa, bir dakika, yeniliyoruz ha. <laughs> Ya bu kadar da şey olmayın. Aga ya, neyse, siz yine de dislike'çısınız. Aynen. Hmm. Kötü. Kötü gidiyoruz. Eksilerde gidiyoruz şu an. Kulübe katkımız çok az. Ya çok kişi yok ya. Bir tek ben varım zaten. Başka kasan yok. Aa, neyse. Edgar oynayacağım ya. Savaşçı önereyim mi adama? Neyse, seçti artık ya, bir şey diyemem. Bizim karakterler daha iyi ama. <coughs> Evet. Zorlanacağız. Clancy falan var. Dislike lan size. Gel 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 gel. Gel Mortis'im. Hadi bakalım. Bir dakika.